Çiçekler çocuk, çiçekler çocuk. Antalya'dan bütün dünyaya. Çocuklar çiçekler, çiçekler çocuk. Koparma dalında kırma kalsın çocuk. Sorsan büyüklere kalmak ister çocuk. Kızma abi abla bırak oynasın çocuk.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Expo iki bin on altıdayız. Buraya gezmeye geldik Antalya'ya. Zaten birçok vlogger'dan da görmüşsünüzdür. İlk durağımız Expo sırası. İlk durağımız ve gerçekten dışarıda deli bir sıcak var ama burası. Burası harika. İlk durağımızın burası olması çok sevindim çünkü dışarıda deli bir sıcak var. Bu sıcakta iyi oluyor. Burası da galiba en yüksek yerine çıktık şu an şöyle. Evet arkadaşlar, neredeyse e, serayı gezdik. Meryem de arka tarafta bir yerde geliyor. Şimdi diğer bir durağımıza gitmek üzere aşağı iniyoruz.
Çocuklar çiçektir, çiçekler çocuk. Çocuklar çiçektir, çiçekler çocuk. Çocuklar çiçektir, çiçekler çocuk.
Evet, Ankara'ya geldik. Kediye bakın ya, çok tatlı. Pis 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 pis. Şimdi bakacağız içeride neler var. İçeride inanılmaz güzel şeyler mi var? Ay düştüm. Şimdi bu simülatöre bineceğiz Meryem'le. İçeride çekeceğiz, dışarıdan da çekeceğiz.
Arkadaşlar birazdan buna binecekmişiz.
Emin değilim ama bence güzel olacağını düşünüyorum. Bakalım binince ne yapacağız? Bunun içinde ne gösteriyor? Ne gösterisi var? Oo süper! Roller coaster simülatörü varmış. Hadi Meryem biniyoruz. Simülatör var yani şöyle.
Yüzüm niye benim kırmızı çıkıyor arkadaşlar?
Evet. <laughs>
Ters mi döneceğiz artık? Ama ben ters dönmeyeceğine inanıyorum.
Ters döneceğiz Meryem. Ters dönüyor zaten. Meryem nasıl hissediyorsun? <laughs> Çok eğlenceli. Şimdi döneceğiz ve gerçekten korkuyorum. Nasıl döneceğimizi de bilmiyorum.
Çocuklar çiçektir, çiçekler çocuk. Çocuklar çiçektir, çiçekler çocuk. Çocuklar çiçektir, çiçekler çocuk. Çocuklar çiçektir, çiçekler çocuk. Çiçekler çocuk. Çiçekler çocuk. Çiçekler çocuk. Çiçekler çocuk.
Roller coaster ay çok güzel ya, çok güzel. Ben çok severim böyle şeyleri. Biz küçükken Meryem'le bir daha binmiştik bu tarz dönen şeye. Trene geldik, şimdi trene bineceğiz. Huu! Çok eğlenceli. Oo, çok eğlenceli. Küçükken binerdik, şimdi trene geldik. Tren değil ya, burası Ankara'nın içinde ama inanılmaz güzel.
Kedi.
Ha?
Kedi.
Kedi ya, tren dedi bize kedi.
Yüz. Serinlemek maksat.
Aa, çok sıcak hakikaten.
Arkalar.
Çok sıcak. <laughs> Çocuk adasına gidiyoruz şu an.
Direkt karşısı zaten.
Yollarda.
Devam.
Arkadaşlar şimdi çocuk şimdi çocuk şimdi çocuk odasına gidiyormuşuz.
Çocuk adası.
Peki Elif, salona ne zaman gideceğiz?
Oo, yeah. Ha?
Salona ne zaman gideceğiz? Ya da
Atın beni, ben şöyle atmak istiyorum kendim.
bak nerede falan diyormuşum. Şimdi çocuk odasına gittiğimiz için.
Ya Meryem çok iğrenç. Bu kadar da iğrençleşme ya.
Hayır.
Bakın ayak. Ben ayağımı çekmek istiyorum şu an.
İnsanlar havuzdayken çeker.
<laughs> Hadi Meryem de ayağını çeksin.
Expo ya.
Böyle espriler espriler. Evet, arkadaki yerde çocuk adasıymış. Burada da Meryem var. Gidiyoruz. Gitmekteyiz. Saçma saçma konuşmam var şu an. Neden böyle? Miyav, hayır. Şöyle.
Çocuk odası dedim, adı çıktı.
Bana da mı daldın? <laughs> Kim çekiyor bize? Yeni arkadaşımızla tanışın arkadaşlar.
Evet.
İsmi ne senin? Hasan ne?
Merhaba.
Efe.
Merhaba Efe.
<laughs> Ne haber Efe? Vay.
Yeni arkadaşım Efe bu arada.
<laughs> Efe şey oldu. Teşekkürler Efe. Bay bay. İşte bu, bu. Bunu asarsın orada.
Bu ne ya? Elif şu karşıdaki balonda mısın?
Yok çaprazdaki <laughs> iğrenç espri yapma ya Allah aşkına.
Şu pembeli olan mı? Yok.
Abi,
Öyle bir şey.
ne yapıyorsunuz ya? Benim benim ayağım dokunuyor. Kitle.
Var kanka.
Şaka yapıyorsun. Göremiyorum ben mi yok muyum? Niye göremiyorum ya? İşe yaramıyor bu ya.
Elif yüz.
Kandırıyorsun.
Gülüşlerle yüzü.
Sürpriz.
Çocuğa gıda sevgi, güneş hava su. Çiçeklerle çocukların korosu. Çocuklar çiçektir, çiçekler çocuk. Çocuklar çiçektir, çiçekler çocuk. Çocuklar çiçektir, çiçekler çocuk. Çocuklar çiçektir, çiçekler çocuk. Çiçekler çocuk. Çiçekler çocuk.
Böyle yaparlar ya.
Çok çok yoruldum, çok zormuş.
Rezil olduk. Yabancı kızlara rezil olduk.
Ne yapayım?
Kendi düşse iyi.
Düşmedi, sessizce indi.
Boğaya da hasar verdiniz bu arada. Kendi düşse iyi. Çevreye zarar veriyor. Boğa da boğanın kulağını kopardı. Yani bir ölü, hatta bir ölü değil. Bir yaralı, bir bir şey bilmiyorum. Elif'e bir şey diyemedim.
Ben şu an kendimle gurur duymuyorum. Şu an tatlı olduğumu da düşünmüyorum. Çok iticiyim ya şu an ben.
Şu an dünyanın en çirkin insan olabilirim. Bu görüntüler için çok özür dilerim arkadaşlar.
Birbirinizi yere düşürün. Acımayın.
Onu yiyeceğim.
Round one, fight.
bir sıfır.
Ama daha
Düşürebilirsiniz.
<laughs> Ay, acıma. Ya, tutma ya. Tutmasana. Kankalık böyledir. Aynı anda düşeriz.
Stupid.
kalkamıyorum. Kalkamıyorum.
Ben yardımcı olayım.
Yardımcı olmasanız mı acaba, şu an utandım. Güçlü kalamıyorum şu anda. Dur, güçlü kalamıyorum.
üç iki kırmızı takım kazandı.
Ya ben yenmekten yoruldum. Şu yerde gördünüz. <laughs> Ya, yan tarafımı göremiyoruz.
Göremiyoruz, göremiyoruz.
<laughs> Saçlarını görüyorsunuz.
Gördük.
Yenilmekten yorulmadı. Ama yine de kankalık kazandı.
O son hamburgeri yemeyecekti.
<laughs> Düşene bir de tekme ben vuruyorum zaten. E, Cracktivity alanındaki işimizi hallettik burada. Burada yendim. Şu boğada yendiğimi söyleyemeyeceğim şimdi, hiç adaletsizlik olmasın. Hepsi çok güzel geçti. Buraya gelirseniz mutlaka bunları deneyin. Çok güzeldi.
Çocuklar çiçektir, çiçekler çocuk. Çocuklar çiçektir, çiçekler çocuk. Çocuklar çiçektir, çiçekler çocuk. Çocuklar çiçektir, çiçekler çocuk. Çiçekler çocuk. Çiçekler çocuk. Çiçekler çocuk. Çiçekler çocuk. Çiçekler çocuk.
Harikasınız ya.
Oh. <laughs> Şimdi Hollywood'a geçiş yaptılar.
Hadi. Arkadaşlar ekip çalışıyor. Merhaba.
Oğlum tut. <laughs> Tek el sürme.
<laughs> Say hi to my vlog kamera falan.
Merhaba dedi, öldürdü.
<laughs>
Hey Dino, Dino. Aynı sana benzer bir oyuncağım var tatlı şey. Aşkıma doğru koşuyordum. T-Rex. Bugün yanımızda T-Rex var. T-Rex'le birazdan boyfriend tag videosu çekeceğim.
Bugün ee, diğer gönül dostumuz
Aşkım. Dur dur aşkım ya. Senin dişlerini yiyeyim senin. Hadi hadi naz yapma.
bir ayrı muamele yapmış
Sen de beni seviyorsun. Ya yürü be.
Değdi.
<laughs>
Değdi evet, çünkü ben de ben çok iddialıyım.
Tamam.
Evet. Şimdi bence ben kazanacağım. Ama bakalım.
Ya ben varken hadi hemen hemen en başta değdir oraya. Dikkatsiz. <laughs> Hadi ya değdi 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 ki. Bu.
Ya <laughs> hile var ama.
Rüzgar rüzgar. Bye bye dinozor.
Elveda Özlemeyeceğim sizi lanet olsun.
Özle beni dinozor. Özlemezsen özlemezsen diye lanet. Güneş batarken ardından tepelerin uyku vakti geldi tarafı. Tepe... Ay konuşamadım ya. Evet arkadaşlar, son olarak yanımda Apo var, biliyorsunuzdur zaten, şarkılarından biliyorsunuzdur. Ben ona bir tane soru sormak istiyorum. Ben bunu Twitter'da da yazmıştım. <laughs> Evet, verdim ömrünü vergine.
Verdim ömrünü vergine.
Hı hı.
Buradaki gerçekten mecazi anlam mı var yoksa direkt hani böyle bayağı benim paramı yedin gibisinden bir anlam mı var?
Hayır canım, mecazi bir anlam var. Yani ömrümü verdim, devlete verdiğim vergi ne tarzında bir şey.
Ha, tamam şimdi anladım. Ben bunu yazdım çünkü şu an seni görünce aklıma o
Hı hı.
Ha, verdim ömrünü virgül vergine, ben anladım.
geldi. Anladım. <laughs> Şu an aydınlanmaya başladım. Çok, aa, gözüküyor. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün bütün gün buradaydı.
Rica ederim.
Bize çekelim dedik. Hatice, Gamze ve Ahmet var. Bunlara da çok teşekkür ederim. Bize çok yardımcı oldular burada.
Japon abur cuburlarından hangisi iyiyse kardeşimiz sana söylüyor.
Ne yapıyorsun?
Abone olun falan filan, o arkadan gecekondu yaptılar.
Merhaba. Ben geliyorum. Bir de sen hallet onu.
Oo falan. <laughs>
Burada da Yener abi var işte. Böyle takıldık biz, bilmiyorum.
Aynen.
Güzel bir gün olduğunu düşünüyorum. Bayağı da samimilermiş.
Düşünme zaten güzel bir gündü ya, öyleydi.
<laughs> Hayır ben biz mesela biliyorum kendi açımdan biraz rapçilerden biraz tırsıyorum yani. Tırsıyorum yani. Çünkü diss falan atıyorsunuz ya, her an böyle sanki bir saldırıya geçecekmiş gibi korkuyorum ama hiç öyle değillermiş
Yok canım, niye saldıralım yani?
Çok iyi insanlar ya.
ya. Onu anladım biraz, evet, biraz ön yargımı yıkmaya çalışıyorum.
Çok.
Çok teşekkürler.
Biz de teşekkür ederiz.
Tamam. Arkadaşlar bu arada şu an arkada çalan, daha doğrusu videonun tamamına neredeyse arkada, arkada çalan şarkının yapanı Yener abi. Yani bilmiyorum, beğendiyseniz ona da bakın. Bu arada onun kanalına da şurada, yok şurada, şurada bilmiyorum. Sağ üstte genelde siz görüyorsunuz. Orada kartlar bölümünde ekleyeceğim. Ee, kafasına da koyacağım hatta. Kafasına da linkini koyacağım. Oraya tıklayarak bakabilirsiniz. Zaten hepiniz biliyorsunuz büyük ihtimalle ama yine de ben böyle bir reklam <laughs> söyleyeyim dedim. Yine kanalını söyleyeyim dedim.
Ben de şimdiden herkese selam ve sevgilerimi ulaştırayım buradan.
Öyle.
Eyvallah.
Aha.
Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz ve buraları görmek isterseniz ben bugün Expo iki bin on altı Antalya'daydım. Buraya hepinizin gelmenizi tavsiye ederim. Birçok yeri gezdik. Gerçekten çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. İnşallah edit de güzel yaparım yani. Eğer daha fazla böyle video isterseniz aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın. Ve bana ulaşmak isterseniz aşağıdaki kutucukta her şey yazıyor. Hepinizi çok çok öpüyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Expo iki bin on altı. Çiçekler çocuk. Çiçekler çocuk. Çiçekler çocuk. Antalya'dan bütün dünyaya. Çocuklar çiçekler, çiçekler çocuk. Koparma dalında kırma kalsın çocuk. Sorsan büyüklere kalmak ister çocuk. Kızma abi abla bırak oynasın çocuk. Öğretmeni sen ol, çiçekler eksin. Hep gülsün, sevsin, sevilsin. Çocuklar ağaçtır yapraklarıyla. Neşedir, sevinçtir yaptıklarıyla. Adım adım koşsun, yürüsün, büyüsün. Güzelliklerle, gülüşlerle büyüsün. Çocuğa gıda, sevgi, güneş havası.